Seleme cenemeler, kanalıma hoş geldiniz. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü herkes uyuyor. Ee, e, şöyle ki e, son dört ayım, üç ayım, son iki ayım. İşte çektiğim her şeyi yüklemeye çalıştım yaz boyu. Çünkü yazın aslında hiç düzenli bir şey çekmedim ama toparlamaya çalıştım işte ya. Çok uzattım. İyi seyirler.
Saçım yok.
Wow, benim var.
E, arkadaşlar ben iki aydır falan video çekmiyorum. İki ay oldu mu? Kanka en son finallerden önce çektim. Ne zaman? Kanka tarih saat mi?
En son Taksim'e gitmiştim.
Kanka Taksim'den sonra bir tane daha attım. Tamam hatırlama kanka, zorunda değilsin hatırlamak.
Hayır, hatırlayacağım.
Evet, e, bugün kuzen günü yapıyoruz. Kuzenlerle McDonald's cake. E, aptal cehennemi.
Allah belalarını.
Ölün.
Yok, o kadar değil.
Büyük yürü. Yürü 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 yürü. Asansör kullanma, merdivenden çık. Çabuk çabuk çabuk. Vaka çok büyük. Sadece aldatma yok.
Evet, yine bir pazar günü. Cuma günü, pazar günü.
Ümitliyiz. Umutluyuz.
Umutluyuz. Yani iki se- geçen sefer bulamadık bir şey. Ondan önce bulmuştuk.
Aynen.
Bu sefer bulacağız o yüzden. Şansımızla. iki bin on dokuza ışınlanıyoruz. Evet.
Ben
Ama ben de çikolatalı istiyordum.
Hmm.
Neyse bir şey olmaz. Bu da buna da okey.
Hmm. Güzel. Ama çikolatası biraz kalitesiz. Tamam, şimdi sen de.
Tamam. Şimdi. Ah!
Kanka.
Ne yaptın?
Ağzıma bak. Sözsüyle bir şey yapmışım. <laughs> O bir şeye benziyor da neyse.
Öpmelik. <laughs> Direkt attı lan.
Oha, şey yaptı. Biraz hayvan da arkadaşlar.
Hmm, canım çikolata çekmiş.
Göz hakkı ama. Daha güzelini yersiniz inşallah. Beğendin mi Sude?
Beğendim kanka. Canım çikolata çekmiş ya.
Ha. Nasıl yani?
Kanka.
Buradayım.
Kanka sen başlı başına.
He.
Tam kamera var ama kapatsana ya. Özelimiz olmasın ya.
Utanıyor musun ya?
Ama bak ağzımın kenarında bir şey var, almıyorsun.
Kendi, kendi TikTok hesabına gelince hiç özel mesele.
L G B T Q'luktan utanıyor musun?
<laughs> Her şeyimiz orada.
Her yerim çikolata oldu. Kim beni yalamak ister?
Ben.
Hadi.
Etrafta insanlar var. <laughs>
Bana ne?
Karşında bir de. Salak. Ne kanka, her akşam dokuzda aynı mesaj atıyor yani.
Muzun tadını beğenmedim he.
Sapık lavuk.
Ya bir şey yapmadığı kaldı. Beğenmedim ben diyorum.
Kim?
Yala kanka.
Ben.
Ben beğenmedim demedim.
Esma şu an geri sardı o anı.
Ben beğenmedim demedim.
Esma o anı şu anda geri sardı.
Ee, bu ne?
Şey bir ağzına tek attığın anı.
Ne yapıyorsun ya?
Hayır, az önce beğendim dedi. <laughs> O anı.
Ha.
Hayır pardon, beğenmedim. Ben de unuttum şu an. Bana bildiğimi unutturdun. Tebrikler.
Kamerada kayıtlı. Aç izle.
Çöp nerede?
Yeter.
Kolonyalanın.
Kolonyadan alalım.
Ödedik mi?
Evet.
Kim ödedi?
Alevi kız. Bu şarkı ne peki? Evet. Öpüşme şarkısı. Hadi öpüş. <laughs> Evet, you make...
Nothing beats a Jet two holiday.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Zafer.
İnan bana bütün sabah pişmanlıktan ağladım. Aşk her şeyi affeder.
Bu ne oğlum? Neden misin gerçek kameradan çekiyorsun?
Ucubeyin var mı lan?
Yakınlaştır. Dayımın eşi. Unexpected information.
S L M. Kanka ayakkabılarını çıkarmadan istiyorsun.
Gerekli mi? Sana söyleyecektim.
<laughs> Çekiyorum kanka.
Ben çok utanıyorum. Ben bak.
Helal lan. E, okul başladığı için vloglara başlıyorum yavaştan.
Back to school.
Back to school vloglarına hoş geldiniz.
Hashtag.
YouTube'a geri dönüyorum.
Hmm. Aynen. Annenler ne yapıyor?
Konuş.
Ne? Annenler ne yapıyor? İyi iyi. Seninkiler? İyi. İyi. Siktir et.
Özel. Kanka yarın gör.
Yarın ses yok.
Yarın gör.
Hemen ben pastil alacağım. C vitamini alacağım.
Ben şey gibi konuşuyorum biraz. Yarın görelim birlikte.
Ağırlık var burada. Eve gidene kadar sükunet içerisinde. Evde de kimseyle konuşmayacağım.
Karaoke'den e, şey olursa, telif olmazsa editleyip koyacağım. Telif olacak muhtemelen. S L M C N M'ler. Bugün karaoke'deyiz. Oh my god.
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Bu saatte.
Dur. Nereden tanışıyorsunuz?
Şey söylemedi.
İstedim, bu saatte. İstedim, bu kadar.
Ne bu saatte size?
Bu kadardı.
Göreceğim lan yere. Evet arkadaşlar, Esma yandım mı diye çok sormuşsunuz. Yandım.
Ready. Fight.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Görüşmeyeli çok şey değişti. Şu anda Boğaz manzaralı otoparkımızda oturup takılan zin, Azra'yı bekleyen. Kaçıncı gelişimiz yani insan bir şey sanıyor. Sonunda oldu. Patron bizi beğendi. Gömdük. Şey Bağcılar'dan geldik de. Ha? Anlat. Aynen kanka çanta.
Belki, belki kıraç aldım.
O ne lan? Öyle bir şey değil. Ama çantadan başka düşünemiyorsunuz ya.
Ayakkabı.
O kadar çantadan başka hiçbir şey alamıyoruz ki birbirimize.
Onu bile düşündüm şaka. Kanka rengi anlaşılmasın diye krem rengi mi aldın? Diyorum krem rengi herhalde şeyden gözükmüyor ya.
Bilmiyorum ki.
Ne aldın?
Bilmiyorum ki. Nereden biliyorum? Unuttum mu?
Gelecek istasyonumuz Haliç. T beş Eminönü Alibeyköy tramvay hattına geçmek için Haliç istasyonumuza
Ne yapayım, unutuyorum.
Next station, Haliç.
Evet. Ee, bir ay bir ay bir aylık
Ee, bir
yirmi yaşına birkaç gün kala ne aldığımı unuttuğum hediyeyi açıyor. Aç. Dıp dıp. Dıp dıp. Bluza.
Oh my gosh. Uh, I don't like it. Uh, I don't like it like that. Uh.
Doğru bilmişim.
Çok tatlı.
Olmazsa bulabilir miyiz <laughs> bilmiyorum. Bir ay olduğu için.
Değiştirme şeyi geçerli değildir. Belki bir ay süresi oluyorken.
Oldu ya. Omzunu düşür azıcık. Oldu.
Şimdi içine atletini çıkarıyormuş.
Ayna mı var orada? Ben de gideceğim. Bizim plan değişikliği.
Evet. Evet.
Kararsızlık. Pizza yemeye geldik. Çünkü ya orada bir bira içiye vereceğim parayı burada pizzaya veririm.
Neden olmasın? Kesinlikle. Ve açtık zaten.
Şu adam. Hatırlıyor musun?
Aa şey bir tü, tü, evet evet.
Çilek kokusu. on dokuz
Ha.
Şey be.
yaşındaymış kız arkadaşı.
Kaç yaşında lan o adam?
otuz dört.
Oha. Pedofili?
Üniversiteye gidiyor.
Şansımız varmış yani.
Kanka ben size diyorum her zaman herkese şansınız var.
Ay bir tek ben mi görüneceğim?
Ya kafamı çevirdim.
Ama peyniri de şey olacak. Ağzım sulandı.
Şey ben bunu tek başıma
Yiyemez misin?
Kanka onu var ya altıya katlayıp <laughs> gömerim ben biliyorum.
Şaka.
Senin pikmilik.
Hayır yiyemem demedim. Bunu tek başıma yiyebilir miyim dedim. Şey ya sadece bu ya. Böyle işte
Yiyebilirsin
Ha.
soğan falan var diye.
kanka. İyi, ben okeyim.
Şaka yaptım ama.
Yiyebilir miyiz artık?
Kanka sıcaktan dolayı yemiyoruz.
Sıcak diye ya iyi.
Hmm, ben yerim. Benim ağzımda teneke var. Very delicious. Oh my god. <laughs> O dil ne?
Hep zoom atacağım oraya.
Hmm.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da kanlara boyandık. İstiklalin uğruna da kanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge bu.
B J K günümüze hoş geldiniz. Akşam olacaklardan ben sorumlu değilim. Happy happy.
Oğlum ne kadar pahalı lan. Şunlara bak.
Kanka gül at.
Biliyorum ben çünkü.
Öyle artık kardeşim. Balıkları öldüreceğiz beraber. Ya gerizekalı, Allah belanı ya. Bunu beklemişiz yarım saat. Hoş geldin kanka.
Merhabalar.
Merhabalar, ben Erol Yıldırım.
Beklediler sonra ya. Yarım saattir sizi bekliyoruz ha.
Evet.
Gibi çekiyorsun yani. Ayıptır sorması nerede bu vloglar?
Kanka ben dört ayı birleştireceğim.
Yaz karanlıkta kaldım lan.
Yaz vlog değil mi? Yaz vlogu.
Yeah. Yeah.
Sen ya.
O epic B J K yolundan yürüyoruz.
Böyle bayağıdır şey yapmıyorduk.
Bayağıdır yürümüyoruz buraya.
Götümüz alıştı tabii Marmara'ya.
Buraya kimlerle yürüdük?
Kimlerle yürüdük? Ha, evet.
Allah kahretsin.
Utanma. Ben bile yürümedim.
Utanıyorum. Kanka ama yani şanındandır, buranın şanındandır o.
Ama göster biraz. Kabrini göstermiyormuş.
Dur kanka bir on yıl geçsin öyle göstereyim. <laughs> otuz sekiz hala. Makyajım nasıl olmuş? Teşekkür ederim.
Göster. Göster atam.
Ha. <laughs> Yani ne bak. Biz hala eve gidiyoruz.
Gerçekten.
Ay sivilcem çıkıyor.
Pick me. Sana bir pick me'sin.
Ne pikmiliğimi gördün?
Bir tane dokunsam ağlıyorsun kanka hemen.
Kanka canımı acıtıyorsun.
Ben dokunuyorum sana.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C beş iki var. Baba harbi çok kibar.